Merhaba arkadaşlar. Hangi sınıflar okula gidecek ve okullar hangi gün olacak, kaç gün olacak? Bununla alakalı tüm ayrıntıları şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki 1 Haziran itibariyle, yani yarın salı günü itibariyle tüm ilkokullarda ve okul bünyesinde ana sınıflarında haftada 2 gün yüz yüze eğitim görülecek. Bu günlerin ise okul tarafından belirlenmesi bekleniyor. Ama zaten pazartesi, salı, çarşamba günü tüm öğrencileri tatil ve perşembe, cuma günü olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü bundan önce öyle olduğu için gene aynı şekilde ilkokulu ve ana sınıfı öğrencilerin hepsi haftada 2 gün okula gidecek yarın itibariyle. Ama ortaokulu ve liselerde ise haftada 2 gün yüz yüze eğitim olacak. Gene aynı şekilde okullarınız sizin belirleyecektir hangi günler okul olacağını ve siz isterseniz eğer okula gideceksiniz, yani zorunlu bir şekilde okula gitmek yok. İsterseniz gidersiniz, isterseniz gitmezsiniz. 7 Haziran pazartesi günü tüm ortaokul ve liselerde 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sınıfların hepsinde haftada 2 gün yüz yüze eğitim olacak arkadaşlar. Pazartesi, salı veya perşembe, cuma olacaktır. Ardından köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullarda ise haftada 5 gün tam zamanlı olarak okullar olacak ve yarın itibariyle, yani 1 Haziran Salı günü itibariyle bu okullar yüz yüze eğitime başlayacak. Bunu da belirtelim. Eğitim kurumlarında tabii ki hijyen had safhada olacak. Yani okullar temizlenecek ve okullar 2 Temmuz Cuma günü kapanacaktır. Dediğimiz gibi tüm okullar aslında birinci sınıftan tutun 12. sınıfa kadar tüm öğrenciler yüz yüze eğitime başlayacak arkadaşlar. Bunu belirtelim, yani tüm sınıflar okula başlıyor ama sizin isteğinize bağlı. Yani isterseniz gidersiniz, isterseniz ise gitmezsiniz. Bunu da belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.